Evet arkadaşlar. Fındık toplama makinesi teknik tarım. Traktör arkası. Hortumlu. Üflemeyle üflüyoruz. Buradan yorum yapıyoruz. Görüyorsunuz burada Fatih Usta var. Evet. Bakın toplanan yerler. Burada yaprağını, pisini, tozunu ayıklıyor. Makinenin markası. Evet, makinemizden memnunuz, sıkıntı yok. Gayet güzel. Toplanış şeklini yine göstereyim sizlere. Şöyle. Bakın gayet güzel çekiyor, sıkıntı yok. Çekişi güzel, kuvvetli makine. Memnunuz. Tekrar tozunu pisini atıyor. Buraya tane fındık geliyor. Panel sistemi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.